Ezra Anam, hava alacağım diye çıktın, hanidir yoksun, merak ettim. Ezra Anam, bu yüzünün hali ne böyle?
Az biraz yüreğim daraldı, ondandır Maviş.
Daralmasın artık o yüreğin. Bak her şey yoluna girdi. Fezamızı gelin ettik. Kürşat Bey'imle savaşın iyi olduğunu öğrendik. Daha ne olsun? Gayrı fırtınayı atlattık. Bundan sonrası bahardır bize.
Sen hiç yalancı bahar yaşadın mı Maviş?
O ne demek şimdi Ezra Anam?
Hani bazen kışın ortasında güneş yüzünü gösterir. Sen bahar geldi sanırsın. Ağaçlar çiçek açar, toprak filizlenir. Bahar geldi diye sevinirsin. Ama bir fırtına gelir, o bahar dallarını bir bir kırar. İşte biz de böyle bir yalancı bahar yaşıyoruz.
Yani sen şimdi fırtına mı kopacak diyorsun?
Keşke fırtına olsa. Her şeyi kasıp kavuracak bir kasırga kapımızda.
Aslında uzun süre kalmadı ama baksana ne kadar güzel tutmuş kına.
Benimki tutmadı Allah'tan.
Allah'tan mı? <laughs> Aşk olsun Mahir.
Ah.
İstersen bu gece de kollarımda uyuyabilirsin.
Aa, hiç almayayım ben. Bu söylediğin şeyin hiçbir şekilde mecaz içermediğini bildiğim için o topa girmeyeceğim. Yarın geceye saklıyorum kendimi.
Öyle mi?
Evet öyle. Hem bu gece pek uyumayı düşünmüyorum.
Ne yapacaksın bu gece?
Yarın heyecanıyla seni düşüneceğim. Evet. Hı? Tam şimdi söylemen gerekiyor. Ben de diyebilirsin burada. Çok ciddiyim, sen bana bak. Sen böyle erkeklere çektiren tiplerden değilsin değil mi?
Hayır saçmalama.
Ne saçmalama. Bana bir kere bile seni seviyorum demedin biliyorsun değil mi? Düşün. Gerçekten demedin.
Ben söylemeden anlayamıyor musun?
Hayır anlamıyorum. Duymak istiyorum. Evet. Evet. Belli ki seviyorsun. Anlaşıldı. Senden de hiçbir şey kaçmıyor. Şansımı zorlamayacağım. İyi geceler o halde.
İyi geceler.
Ya giremezsin işte böyle. Ya.
Açtım. İyi geceler.
İyi geceler.
Anneanne elbisesi ha. Ona da böyle yakıştıydı.
Baba, senin ne işin var burada?
Duydum ki canını aldığım adamın oğluyla evleniyormuşum.
Baba, ben hayatımda ilk kez bu kadar mutluyum. Bir kere bana babalık yapmak istiyorsan ne olur bir şey söyleme, git buradan.
Gidemem Canfeza. Kızım, bu düğün olmayacak.
Baba olacak. Biz Mahir'le Allah katında evlendik. Yarın da imzalarımızı atacağız.
Kızım o imzayı atarsan Mahir ölecek.
Baba seni Selim mi gönderdi? Yoksa Mahir'in canı senin umurunda olmaz. Beni korkutmak için seni Selim gönderdi.
Canfeza, kızım bak, Mahir'i evlendirmek istedikleri kız var ya, Haroğlu aşiretinin kızı.
Kız Selim'in elinde. Sen yarın kendi ayağınla Selim'e gitmezsen Selim kızı öldürecek. Kanında bebesiyle. Kızın dedesini bugün gördüm ben, kendi öz oğlunu vurmuş bu mevzu yüzünden Canfeza. Adam canıyla cebelleşiyor. Kim bilir belki de ölmüştür bile. Bak Canfeza, eğer adamın torunu da ölürse kendi öz oğluna acımayan adam Mahir'i sağ bırakacak mı sanıyorsun? Sen yarın o masaya oturup eğer evet dersen mutluluğun bir gün bile sürmeyecek benim kızım.
Baba ben Mahir'i bırakamam. Yapamam bunu.
Canım kızım bak. Bu sefer senin için geldim buraya. Sen benim evladımsın. Bir ömür boyu birinin canına sebep olmanın ağırlığını biliyor musun sen benim kızım? Ben biliyorum. Çok zor Canfeza. Çok zor. Sen Mahir için bunca kara sevdaya düşmüşken o vicdan azabıyla bir gün bile yaşayamazsın.
Baba madem beni düşündüğün için geldin. O zaman mutluluğum için bir şey yap. Hayatında bir kez kızın için bir şey yap. Mahir'e zarar vermelerini engelle.
Elimden bir şey gelmez kızım. Senin burada olduğunu nereden öğrendim sanıyorsun? Herkes biliyor burada olduğunuzu. Herkes nikahı bekliyor. Eğer seninle evlenirse Mahir'i yaşatmayacaklar. Sen de evet dersen Selim kızı öldürecek. Ondan sonra o deli Cabir ortalığı kan gölüne çevirecek kızım. Bu yaşattıklarını, yaşadıklarını, gördüklerine dayanabilecek misin, katlanabilecek misin? Bak, Mahir'i bırakmaktan başka yolun yok Canfezam.
Baba bırakamam. Ben onu çok seviyorum. Zaten ben onu bıraksam bile o beni bırakamaz. Ben nereye gidersem gideyim bulur beni biliyorum.
Kızım, bu sefer diğer seferler gibi sadece kaçmayacaksın. Onu öyle bir bırakacaksın ki etiyle kemiğiyle senden nefret edecek. Kürşat Kilimci'nin kızı olduğunu göstereceksin ona. Bundan gayrı sen istesen bile o seni istemeyecek. Kızım, Canfeza, karar senin. Ya benim dediğimi yaparsın, sevdiğin adamı yaşatırsın. Ya da yarın o masada evet dersin. Bu da Mahir'in son görüşün olur.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.